Efendim?
Var, gelir misin?
Ne var?
Sürprizim var.
Sürprizin var.
Evet.
Acaba neymiş? Wow! Caner Efe, çok güzel olmuş. Sen bunları ne zaman yaptın?
Siz yokken.
<laughs> Çok güzel görünüyor arabaların.
Anne, Lamborghini ile Ferrari var.
Wow, hepsini bulmuşsun arabaların ya. Ben de diyorum bu sesler nereden geliyor?
Anne bak, bu Ferrari, bu da Lamborghini.
Ah, Ömer Ege de merak etti. Wow, çok güzeller. Bakalım Ömer Ege ne diyecek?
Anne bak, burada uçak var.
Ömer Ege bak abi biz mutfaktayken neler yapmış. Gördün mü?
Bütün arabalarımı dizdim.
Ömer Ege. Nasıl olmuş?
Şimdi oldu.
Bozmayacaksın değil mi bunları? Ömer Ege. Abi nasıl dizmiş arabaları?
Ne? Bak.
Sen hangisi?
Bu.
Ha, Şimşek McQueen. <laughs> Evet.
Oynuyor bu.
CanerEfe, senin en sevdiğin araba hangisi?
Ferrari.
Ferrari. Ya şu Batman motorları da çok güzel görünüyor. Şimşek McQueen. Oh, çok güzel arabaların var CanerEfe. Ama ben bunu çok beğendim.
Üstü açık hem de.
Evet. Çok güzel bu. Direksiyonu da çok güzel görünüyor. Ay, bu da çok güzel.
O ne bak?
Hani bakayım. Aa, motor.
Anne, size otoparkımı göstereceğim.
Polis motoru. Otoparkı. <laughs> Bu arabaların hepsi otoparka girebiliyor mu?
Kocaman. Bazıları giremiyor, bazıları giriyor. Bulsanız da çok kolay yaptım.
Evet. Burada çok güzel gider bu arabalar, değil mi Ömer Ege?
Anne!
Evet, Şimşek McQueen.
Anne!
Ömer Ege en çok onu sevdi. Evet.
Anne!
Yarış arabası.
Anne, sana Lamborghini'yi göstereyim mi?
Göster bakalım.
Mavisi hem de.
Hani?
Lamborghini.
Wow. Çok güzel.
Mavi.
Çok hızlı bir araba.
Bir de Lamborghini.
<laughs>
Bir de Ferrari. Sevdi.
Evet, çok güzeller, çok güzeller. Wow.
Anne bak şurada.
Evet. Oo, bu araba da çok güzel görünüyor. Çok hızlıdır.
Allah.
<laughs> Takıldı Ömer Ege, düştü.
Evet.
Kaç tane araba var burada ya?
Bir, iki, ben saydım tam 30 tane.
Hayır, bence 30'dan fazla. Say bakalım.
90 tane olabilir. 1, 2, 3.
Say bakalım.
1, Ne?
Bak bu en son sana aldığımız helikopter.
Anne 30, anne 30 tane yemiş.
Ömer Ege bak. Ömer Ege'ye bak. <laughs>
Anne 30 tane var.
Evet, kamyon. Bence daha fazla saymadın sen.
Ona bak, burada bir tane daha orijinal var.
Evet. Tabii en son alınan en orijinal oluyor. Değil mi?
Hı?
<laughs>
Anne Lamborghini de hızlı.
Ömer Ege kamyona dolduruyor arabaları.
Anne Lamborghini de hızlı araba.
Evet.
Ama
Orada Formula 1'ler var.
Formula 1'ler de var.
Evet. Bak.
Tam 3 tane Formula 1 var.
Evet. Ya aslında onlar daha fazla ama onların tırı da var.
Allah.
Onların tırı da var ama anneannemde. Daha bir de anneannendeki, babaannendeki arabaları da toplasak bence daha çok olur.
Bak gel. Anne.
Aa, hepsini kamyona topladı Ömer Ege.
Anne bak, ben Lamborghini aldım.
Peki yolculuk nereye Ömer Ege? Yolculuk nereye? Ah.
Anne. Anne sana bir şey diyeyim mi? Ferrari'nin ilk arabası.
Bakayım.
Bu Ferrari ama çok bu 30 yılında doğdu.
<laughs> Ama biz daha çok yeni aldık onu.
30 yılında.
Peki hadi siz oynamaya devam edin.
Bu
Biz de videoyu sonlandıralım.
kanalımıza abone olmayı, bildirimleri alttan açmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.
Bay bay.
Videomuzu beğenmeyi, alttan bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Asta gitti.
Evet. <laughs>
O da diyor ki alttan bildirimleri açın.
Evet. <laughs>
Bu
Hoşça kalın.